Geçmişten bugüne farklı şekillerdeki mücadelelere sahne olan Filistin toprakları, Hamas'ın 7 Ekim 2023'teki Aksa Tufanı hareketi sonrasında dünya gündemine oturdu yeniden. Filistin topraklarını adım adım işgal eden İsrail, uluslararası hukuku ve insani değerleri hiçe sayıyor hep. Masum canlara kıyıyor acımasızca. Çocukları, kadınları koparıyor hayattan. Hukuku, insanlık onurunu katlediyor dünyanın gözü önünde. İsrail'in 1948 tarihindeki kuruluşundan sadece 11 dakika sonra onu tanıyan ilk ülke olma özelliğini taşıyan Amerika Birleşik Devletleri ise o günden bugüne koşulsuz desteğini sürdürüyor soykırım yapan Siyonist rejime. Öyle böyle bir destek değil bu. Sıra dışı. Hatta çok daha ötesinde. Nasıl olmasın ki? Bir düşünsenize. Eğer İsrail'in çıkarları söz konusuysa kutsal kitapları olarak kabul ettikleri İncil'i bile rafa kaldırmaktan geri durmuyor ABD. Peki ne mi yaptılar? Söyleyelim. Hazreti İsa'nın öldürülmesiyle ilgili İncil ayetlerini antisemitizm olarak tanımlayan bir tasarı kabul edildi ABD Temsilciler Meclisi'nde. Biraz daha açalım bu ifadeyi. Yani Hristiyanların kutsal kitabı İncil'de geçen Yahudilerin Hazreti İsa'yı öldürmesine dair ayetleri antisemitizm olarak tanımladı okyanus ötesi. Hristiyanlar arasında ciddi bir endişeye neden oldu söz konusu bu tasarının kabul edilmesi. Ki haksız da sayılmazlar kaygılarında. Çünkü bu tasarı papazların kilisede Hazreti İsa'yı Yahudilerin öldürdüğünü açıkça ifade eden İncil ayetlerine uygun vaazlar vermesini suç haline getirebilir. Ve bu yüzden kiliseler antisemitizm davalarının hedefi haline gelebilir. İncil'de yer alan söz konusu bu iki pasajda Yahudi yetkililere hitap eden Petrus ve Yuhanna, Hazreti İsa'nın onlar tarafından çarmıha gerildiğini dillendiriyor. Yani Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesinde Yahudilerin rolü olduğunu anlatıyor. Durum işte tam olarak böyleyken ABD Temsilciler Meclisi ise Hazreti İsa'nın öldürülmesiyle ilgili İncil ayetlerini antisemitizm olarak tanımlayan bir tasarıyı kabul ediyor. Peki ama neden? ABD'yi İsrail'i korumak için kutsal kitabını bile değiştirme noktasına kadar vardıracak gerekçe ne? ABD'nin İsrail'e verdiği bu sıra dışı desteğin sırrı ne?